Merhabalar, sizlere Ordu'nun en değerli bölgelerinden biri olan Gülyalı Tepealtı villalarından bahsetmek istiyorum. Bu özel proje, toplamda otuz üç adet müstakil site villasından oluşuyor. Modern mimarisiyle öne çıkan villalarımız, üç katlı triplex yapısıyla dört artı iki oda düzeninde tasarlanmıştır. Her bir villamızda iki yüz otuz metrekare kapalı kullanım alanı ve üç yüz metrekare açık alanıyla siz ve aileniz için geniş, ferah ve konforlu bir yaşam alanı sunuyor. Her detayda kaliteyi hissedeceğiniz bu villalar, tamamen kesintisiz deniz manzarasına sahip. Aynı zamanda Ordu'nun simgesi olan Boztepe manzarasıyla da göz kamaştırıyor. Evlerimizin içinde yaşamı kolaylaştıracak tüm ankastre ürünler düşünülmüştür. Ankastre buzdolabı, ocak, fırın, davlumbaz ve bulaşık makinesi dairelerimizin standart donanımı olarak sizlere sunulmaktadır. Konum olarak da eşsiz bir noktadayız. Ordu Giresun Havalimanı sadece iki kilometre mesafede. Mavi Dünya Plajı sekiz yüz metre, Ordu Üniversitesi iki nokta beş kilometre, Yenişehir Hastanesi iki nokta beş kilometre uzaklıktadır. Kısacası şehir merkezinde ama aynı zamanda yeşillikler içinde, bahçeli ve huzurlu bir yaşam sizleri bekliyor. Burada hem ailenizle hem dostlarınızla keyifli vakitler geçirebilir, modern konforla doğayı bir arada yaşayabilirsiniz. Daha fazla bilgi almak ve detaylı sunum için sizleri Homeproperty Gayrimenkul Emlak Danışmanlık Ofisimize davet ediyoruz. Hayalinizdeki evi birlikte bulalım.